Selam arkadaşlar. Bugün elimizde 5000 wattlık bir power amfi var. Bu amfi arızalı. Yani bu amfi çift çıkışlı bir amfi. Sol taraf çalışıyor fakat sağ taraf hiçbir şekilde çıkış vermiyor. Şimdi bunun arızasına bakacağız ve arızasını giderip çalışır vaziyete getirmeye çalışacağız. Bunun için ilk önce bu sağ bloğu sökeceğim. Söktükten sonra videoya devam edeceğim. Evet, şimdi sağ bloğumuzu söktük. Bu normal standart oto amfilerde de kullanılan MOSFET veya transistörlü amfi modeli. Genelde hepsi güçlü amfilerde bu şekilde bir dizilim var. İşte bloğun bir tarafı PNP transistörler, bir tarafı da şöyle NPN transistörlü. Buralara NTC yerleştirmişler. Yüksek sıcaklıklara çıkarsa kendini korumaya alması için. Normal standart bir amfi. Şimdi bunu da bu amfi çıkış vermiyor. Zaten şöyle gözle baktığımız zaman ilk önce gözümüze çarpan şey, şöyle göstereyim. Buradaki sigortamız patlamış. Hemen bir ölçüm yapalım. Evet. Sigorta patlamış. Zaten burada görüyorsunuz bir tane Schottky diyot komple dağılmış. Paramparça olmuş. Şimdi bunları bir söküp hemen ölçümlerini yapacağım. Değişimlerini yapacağız ve testimize geçeceğiz. Ben bunları söküp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi benim yaptığım ölçümlerde 2 adet şöyle güç transistörü var. NPN transistörler. Bunlar şöyle bak göstereyim. Kısa devre modunda direkt tüm bacaklar birbirleriyle kısa devreye düşmüş. Yani bu MOSFET'ler yanmış. Bunlar 250 volt, 15 amperlik 150 wattlık transistörler. Bunlar değişecek. Yine bir tane daha transistörümüz var. Bu da bakın kısa devre. Bu da değişecek. Bir tane de bunu zaten ölçmeye gerek yok. Paramparça olmuş. 200 volt 8 amperlik Schottky diyot. Bu da patlamış. Bunu da değiştireceğiz. Diğer yapmış olduğum ölçümlerde herhangi bir sıkıntı görmedim.
Bir tane de 15 amperlik şöyle bir sigortamız var, cam sigorta. Bunu da değiştireceğiz ve ondan sonra test edeceğiz. Şimdi transistörlerimizin termal macunlarını yenileyeceğim. Ondan sonra alüminyum soğutucuya yerleştirip diğer transistörlerin ve Schottky diyotun montajını alüminyum soğutucu üstündeyken yapacağım. Çünkü bu delikleri ona göre, vida deliklerini ona göre ayarlamam gerekiyor. Şimdi bir de böyle bir amfiyi söktüğünüz zaman bu termal macunları yenilemeniz her zaman daha faydalı olur. Bunlar ısınması, buradaki sıcaklığı alüminyum soğutucuya iletmede çok iyi. Bunları yenilerseniz daha az ısınır, daha performanslı çalışır.
Evet arkadaşlar, şimdi bu devre kartını alüminyum soğutucuya yerleştirdikten sonra transistörlerimi yerleştireceğim demiştim. Bunun da sebebi şu, şöyle izah edeyim. Şimdi bu transistörümüzü yerine oturttuğumuz zaman buradaki vida deliği ile birbirini karşılayabilmesi için İlk önce mesela ben şu an buradan bunu vidalayacağım. Ondan sonra lehimleyeceğim. Fazlalıklarını keseceğim. Yani bunu direkt alüminyum soğutucu olmadan lehimlerseniz karta bu sefer bu vida deliği birbirini tutmayabilir. Buradaki amaç buydu yani. Şimdi bunları da yerlerine lehimlemeden önce güzel bir termal macun sürüp ondan sonra vidalayacağım. Daha sonra da lehimleme işlemine geçeceğim.
Evet, buradaki lehimleri mümkün olduğunca kalın yapmaya gayret ediyorum ki bunlardan yüksek akımlar, yüksek voltajlar geçeceği için bir sorun çıkartmasın. Şimdi lehimleme işlemimizi yaptık. Fazlalık bacakları keseceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi burada bir adet tip 22 transistörümüz var. Bunu da buraya montajını yapalım. Bu tarz bir montaj için havyanın biraz güçlü olması gerekiyor. Şöyle 60 wattlık bir havya olursa elinizde o daha iyi olur. Önce ben kılıfı ısıtıyorum şu şekilde. Biraz kılıfa lehim vereceğim. Daha sonra alt kısmını ısıtarak alt kısmına biraz lehim vereceğim. Daha sonra bir cımbız yardımıyla bunun birbirine lehimlenmesini sağlayacağız. Evet, bu şekilde. Yine onun yan tarafında bir tane 200 volt 8 amperlik bir Schottky diyotumuz var. Bunu da aynı şekilde lehimleyeceğiz. Önce biraz kılıfa lehim vereceğim. Yine aynı şekilde sonra alt kısma biraz lehim vereceğiz.
Bu da tamamdır. Şimdi bacaklarını lehimleyelim. Evet. Son olarak da bir tane 15 amperlik şöyle bir cam sigortamız var. Onu da yerine oturtuyoruz. Şimdi toplama işlemine başlayabiliriz. Şimdi bunu da atlamak istemedim arkadaşlar. Şimdi bu lehimleme işlemini yaptıktan sonra ben genelde bu lehim yaptığım yerleri saf asetonla, bu kozmetikçilerde satılan değil de bu temizlik için satılan ayrı saf asetonlar var. Onlarla bu lehim yaptığım yerleri eski bir şöyle diş fırçası yardımıyla temizliyorum. Burada kalan bu lehim pastası artıklarını temizlemenizde her zaman fayda var. Bunlar kısa devreye yol açabilir. Onu da belirtmiş olayım. Bu saf aseton şöyle gerçekten tertemiz yapıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi montaj işini bitirdik. Güç bağlantılarımızı yaptık. Şimdi bir testimizi yapacağız. Şu şekilde şöyle göstereyim. Power Amphi ST5000 açıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ışıklarımız sorunsuz bir şekilde yanıyor. Çıkışlarımız var. Bu arızayı da bu şekilde gidermiş olduk. Arkadaşlar, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız veya farklı videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında soru, görüş ve önerilerinizi belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.